Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vedat. Bugün sizlerle şey oynuyoruz, ne oynuyoruz? Hunger Games oynuyoruz. Evet, çok heyecanlıyım. İkinci video. İşte gördüğünüz gibi son videomda oynamıştık şey Hunger Games'i nasıl açacağınızı söylemiştim. Hemen ardından buraya açtım. Evet, oynuyoruz yani. Arkadaşlar ben hemen videoyu başlattım. Evet. Hemen videoyu başlatayım dedim. Ne kadar varmış? Oo, bir dakika otuz da gelmiş. otuz saniye var daha. Aa dur, şuradan videodayım yazayım. <laughs> Video da niye küfür ediyorlar bana? Niye? Niye? Neyse arkadaşlar, burada Kerem Gaming yazıyor. Aslında ben adım Kerem değil. Ben sadece uydurdum. Arkadaşım gıcık etti. Evet arkadaşlar, benim arkadaşımın da bir hesabı var. Adı Mert Top'tan M büyük T büyük. Girersen, girerseniz, abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Ve aynı anda bana da atmayı unutmayın. iki saniyenizi ayırıp videoya like atın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, otuz saniye kaldı. Birazdan başlar. Çok sıkıcı başladık aslında. Ne dur, kaçacak bir yer şey yapalım. Şuraya mı kaçsak yoksa direkt ortaya mı olsak? Şuraya kaçalım. Beni takip et. Niye lan? <laughs> Evet, şuraya geçeceğiz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. beş, dört, üç, iki, bir, bir, go! Boşver. Bakalım burada bir şey var mı? Evet, aşağı bir yol var. İnelim hemen. Evet arkadaşlar, hemen saklandık. Bizi burada buldular. Evet evet evet. Ve bakıyorum tuzak. Ben geçemeyiz. Gidelim. Oha, takılıyordum. Abi ya. Üf, şimdi saklanmam lazım şuraya. Çıkın çıkın. Girmeyin buraya, ben yokum burada. Üf, niye buraya girdik? Adamlar hemen gördü. Hemen kaç. Kaç kaç kaç. Ve ortada iki kişi kapışıyor arkadaşlar. Kılıca karşı el. Bu ne lan?
Nasıl caniler bunlar? Şöyle adamlar kill çekiyor manyak. Evet, belli ki birisi katliam çıkartıyor. Aynı anda iki kişi öldü. Şöyle kırıp girsek. Evet. Hileli. Aa dur, cam kırabiliyor muyuz? Ha, deliklerin birinde sandık olabilir. İyi bakalım. Orada biri var, orada biri var, orada biri var, orada biri var. Kaç. Adamın seti var, adamın seti var. Kaç. Ha chest. Yemin billah chest almışlar. Ha chest, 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 chest. Aç. Evet. Bunu almamışlar. Belli ki. Şunları alıp hemen kaçalım. Evet, orada bir adam var. Şunları giyelim. Burada arkadaşlar bekleyeyim. Evet, şurada bir adam var. Dalsak mı? Dalmasak mı? Ne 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 de görelim. Bildim. Şu çiçeklerin arkasında bir şey var mı? Çünkü arkadaşlar bazen çiçeklerin arkasına saklıyorlar. Yokmuş. Şuradan hemen çıksak mı? Adamlar hem kaçmış oluruz. Ne çıkamak. Hey, chest vardı orada. Chest. Chest. Çık. Çıkamıyorum. Var. Okey. Evet, merdivenden inecek galiba. Yok, inmedi, gitti. İnşallah çok iyi şeyleri yoktur. İnşallah öldürürüz. İnşallah deathmatch'e kalıp kazanırız. Arkadaşlar bazen insanlar... Aa chest. Görmüş müdür ki adam? Neyse, bazen insanlar şey yapıyor. Hile yapıyor. Ee, nasıl hile derseniz şöyle bir hile. Bir şey yazıyorlar. Bilmediğim bir şey yazıyorlar. Ben de unutuyorum. Aa, demir kılıç var. Aa, yok, altın kılıç. Keseriz de kesmeyeceğim. Ee, arkadaşlar böyle uç, uçuruyorlar yani. Direkt uçuyorlar. Ee, uça uça adamları öldürüyorlar. Ona gıcık oluyorum ben. Çok bir şey yok. Yemekleri alalım. Süperiz ya. Harikayız. Hadi bakalım. Şöyle şurada bir chest gördüm. Arkadaşlar, arkadaşlar kalite sıfır gelebilir. Ee, şu pantolonu al. Şunu al. Al.
Alice Alice look. Alice bak demiş. Tamam, aşağı atlasak bir şey olur mu? Olmaz, atla. Evet, hiçbir şey olmadı. Setimiz var, iyi gidiyoruz. Kapı açma. Tabii ki de kapı. Neyse buradan da girebiliriz. Sünger Bob'un da arabalarına benzermiş. Sünger Bob. Şöyle zıpla. Allah. Bir dakika. Şöyle mi giysek? Bunu giy. Ya benim bildiğime göre altın demir altından daha iyidir. İyidir. İyidir diyorum ya. Evet, şu kuleye hemen gidelim. Kule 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 kule. Mesela benim olayım Hunger Games'te şu. Ya da benim oyunum şöyle bir iş. Ee, ne yaparsın? Yanında bir Türk varsa adama sorarsın. Takım takım olalım mı? Orada beni, beni takip et dersin. Seni takip eder. Sonra e, nasıl desem, deathmatch'e kalınca adamla oynarsın işte. Şöyle şunu giy. Gir. Şunu al. İnşallah bir adam gelip bizi öldürmez. Çünkü çok iyiyiz şu an. Süperiz ya. Hadi hemen gidelim. Arkadan, arkadan sesler geliyor mu bilmiyorum. Çoğu videom böyle olabilir ya da boşaltırım evi. Çıkın lan derim. <laughs> Arkadan ses gelebilir arkadaşlar. Çünkü ben şu an mikrofonsuz çekiyorum. İnşallah bir gün mikrofon aldığımda mikrofonlu çekerim. Böyle sıkıntılar doğuramazsınız. Açamıyorum. Heh. Şu oku al. Aa. Ha, tamam. İki dakika kalmış. Ve bir tane okumuz var. Bu ne lan? Adamlar dört beş tane ok alıp gidiyorlar. Oyunu kazanıyorlar. Bizde bir tane ok var. Bakalım şunun tepesinde bir şey olabilir mi? Olamaz mı? Zıp, hop. Evet. Şey var. Kır kır kır. Hiçbir şey yok. Aa, orada bir şey var. Hayır. Dur dur. Şurada. Ne biçim ses var?
Gereksiz eşyaları şunu şunu şunları. Arkadaşlar, balta yapmıyorum. Belki işimize yarar. Tahtaları hızlı kırmaya yarıyor. Bir diamond kılıç yaptık mı süperiz. Ama ben yapmayacağım. dokuz dakikadır videodayım. Yuh. Neyse. Hadi bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl insanlık bu? Nasıl bir insanlık bu? İnsaf ya insaf. Bir dakika. Sete bakalım. Bir şey yok. Şöyle. Hala canım. Hala acıkmadık ha. O kadar yani. Hop. Şu aşağı atlasam. Diamond kılıcımız olsaydı iyiydi. Keserdik adamları. Bir sürü chest bulduk ya. Ben ilk kez bu kadar chest buldum arkadaşlar. Ah. Hemen şunu koy. Hemen hemen. Oh evet evet geberin. Geberin, videodayım, geberin. Geberin. Öyle yaparsanız olacak bu. Hayır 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 vurma. Hayır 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 hayır. Aa dur, hile. Ana hile yapamadan öldük. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar video yeterli bence bana da. <laughs> Yani bu kadar derken öyle değil. Bugün bu kadar. Görüş, görüşmek üzere. Like atın. iki saniye. Tamam, like atın işte. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.